Bunlar neden burada? Bunlar bana lazım.
Bulamadın mı aradığını?
Bunlar <laughs> lazım.
Ne yapacaksın ki sen onları?
Kopan bilekliğimi bununla yap.
Tamam da sen yan keski dedin. Yan keski bu olması lazım.
Tamam, bir de bu.
Tamam, bu bir işine, bu pense.
Da ikisiyle açıp kapatılıyor ya şey, hani bilekliktir, kolyedir, o bu şu.
Hı? Of. Bir saattir buradasın. Ben de diyorum bu kız ne yaptı, buldu mu bulamadı mı diye.
Bu takım ta şeyle uğraşmak çok hoşuma gidiyor biliyor musun?
Fark ettim.
Yapımda var. Şunları bunları böyle, böyle bir şey kesesim geliyor.
Ee, burada mı kalacaksın? Herhalde burada geçireceğin geceyi.
Ah!
Ne?
Çok iyi kız. O benden gelmedi.
Evet, büyük ihtimalle arkasından gelmiştir. Hadi gidelim içeri.
Ah pembe.
Ne pembe? Tel o ya, tel, yürü gidelim hadi.
Kız işime yarar kız. Sen benimle eve geliyorsun.
Teli ne yapacaksın ki? Bu ne teli ki?
Boş tel.
Arkası ne yapıyor?
Bilmiyorum. Dur. Uf, karnım ağrıdı.
Ne diye bağırıyor? Nerede o?
Arkas.
Arkas. Ne oldu ki?
Anne o ne?
Ay bu ne?
Anahtar nerede?
Söyle bu ne?
Anahtar dışarıda.
Nasıl dışarıda?
Kapıda unutmuşum. Kapıda unutmuşum.
Onda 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 söyle o şeyde.
Evet gördüm anne. Anne bizi buraya kilitleyecek.
Söyle bu ne?
Anne bizi buraya kilitledi.
Söyle. Kızım manyak mısın? Dışarı o var dışarıda.
Şu an ona bakmak istemiyorum. Umarım fark etmez.
Söyle bu ne? Ben bir şeye benzetemiyorum.
Bilmiyorum, kapıyı açıyor, sus.
Işığı söndürsem bizi göremese gider mi ki?
Anne bunun maskesi veba maskesi anne.
Veba maskesi mi?
Hiç mi izlemedin? Film hiç mi izlemiyorsun be kadın?
Veba doktoru mu yani?
İnşallah.
Gitti mi? Anahtar içeri almaya ne dersin?
Hadi.
Gitti mi?
Gitmesi önemli değil. Şu an buraya kilitliyiz. Eve nasıl gideceğiz?
Tamam, şurayı aç bakalım.
Anne ben orayı tövbe açmam kız. Oranı... Sen aç. Aa, ben cebime alayım şimdi kurtarayım. Aa, ne?
Bacağım değdi ya, bacağım. Sakin ol. Böyle.
Bırak. Bırak.
Söyle. Sineklik var, hiçbir şey görmüyorum.
O zaman sinekliği it.
Söyle. Söyle geliyor.
Anne bunun yürüyüşü de bir tuhaf kız. Anne!
Söyle ört şurayı ört.
Nasıl kilitleniyor kız?
Böyle. Tamam.
Anne. Anne geliyor anne.
Söyle ört. Ne oldu, gelmedi ki?
Örümcek var.
Nerede?
Köşede.
Söyle şu ışığı söndür.
Anne.
Işığı söndür. Bizi göremesin gitsin.
Anne kapıya geliyor. Anne.
Fark ettim.
Bu nasıl doktor kız? Bir şey diyor. Eve gidin diyor.
Dedim. Kuş gibi davranıyor.
Eve gidin diyor. Eve gidin diyor, ellemeyecek.
Nasıl güvenip açacağım? Manyak mısın?
Ne bileyim, insana benziyor.
Söyle, sence insana benzer hali var mı?
Ama eskiden onlardan takıyorlardı. Hastalıklı yerde. Bizim zamanımıza ait değil gibi duruyor. Bizde veba yok ki.
Güvenmiyoruz sana.
Gidiyor öyle dediğin için. Şuradan bak.
Anahtar nerede? Anahtar aldın mı?
Şuradan bak.
Anahtar.
Sekiz nerede?
Tamam. Ben bakarken sen kapıyı aç.
Tut ışığı tut ışığı tut. Bu.
Tamam. Burayı kilitlememiz lazım. Yok.
Nasıl kilitleyeyim?
Burayı, burayı, burayı bırak, canımızı kurtaralım. Hazır mısın?
Anne bir şuradan bir bak ki.
Görmüyorum, görmüyorum. Görünüyor mu?
Hayır.
Yok.
Anne kapıda bekliyor.
Tamam gidelim.
Çabuk çabuk gel gel.
Aç şurayı, aç şurayı. Sana kim dedi sana?
Çıkmıyor.
Nasıl çıkmıyor? Şimdi o bir ne veba doktoru. Değil mi? Burada işi ne?
Kim o?
Gitti.
Gitti mi?
Gitmedi. Geri geldi.
Anne kapıda bekliyor.
Ne yapacağız biz ya?
Ne bileyim. Elindeki bastonla kapıyı çalıyor. Açayım mı?
Niye?
Ne bileyim ben.
Söyle ha.
Açmazsak ya kızarsa?
Maskeli gibi niye öyle diyorsun?
Açmasak ya kızarsa?
Kızmaz. Niye kızsın ki?
Anne yere vurmaya başladı.
Sanki.
Anne
Ne?
yere vuruyor.
Söyle ne yapmamı istiyorsun? Neyine güvenip de kapıyı açacağız ki biz buna?
Ne bileyim ben be.
Gitti mi?
Hayır, ayağını yere vuruyor. Hala orada. Ve çok çirkin gözüküyor. Kargaya benziyor.
Şuradan kapıyı azıcık kırıp da sorsan mı ki ne istiyorsun diye.
Sürgümüz de yok ki.
Yeter o kadar.
Kimsin? Anne kafayı yiyor kız bu. Anlamadım kafası ne yiyor.
Ne istiyor ki? Ne istiyorsun bizden?
Ne? Ne yapıyor?
Bilmiyorum, anlamıyorum.
Ne?
Burnunu gösteriyor.
Sen? Maske? Veba? Maskesi. Doktor. Niye buradasın?
İyi de bizim vebayla...
Anne bizim için burada.
Biz vebalı değiliz.
Hayır, neden buradasın? Ne? Sen.
Ben vebalı değilim. Ne diyor bu ya?
Anne bir şey arıyor, cebinden bir şey arıyor. Bir şey düşürmüş. Ne? İçeride.
İçeri sen girmedin bizim evimizde. Ne düşünmüş olabilirsin? Yalan söylüyor, bizi kandıracak, bu içeri girecek.
Ne istiyor?
Ne istiyor bizden ya?
Gidiyormuş.
Bunun derdi ne?
Gitti.
Nereye gitti?
Ne bileyim ben. Gidiyor.
İyi, içeri giremediğine göre sorun yok.
Nereye gitti kız?
Bilmiyorum, o tarafa bakacağım.
Bakma.
Ne bileyim, söyle ne yapayım başka? Söyle. Aha, söyle bu tarafa geldi.
Ne be? Çekil. Yürü. Açık mı ora? Sen içeri. Ha. Sana güvenmiyorum.
Ne diyor bu ya?
Biz bahçeye. Aşağı. Balkona.
Ne diyor?
Neden? Beş dakika istiyormuş. Eve girip çıkacakmış.
Ne?
Biz balkonda duracakmışız.
Bir saniye. Nasıl güveneceğiz?
Ne istediğini anlamıyorum ki.
Ben de anlamıyorum. Konuşmuyor da.
Neden bu ev? Niye bura? Ne var burada? İçeride ne var? Senin eşyan. Ney sen? Biz dışarı. Ne yapayım be? İşaret dilimi biliyorum. Dalga mı geçiyorum?
Niye bu kadar kibar?
Bilmiyorum. Doktor olduğu için olabilir mi?
Ne bileyim ben ya. Buradan bekleyeceğim bütün gün. Manyak mısın? İçeri girmeyince gitmeyecek.
Nasıl güveneceğiz?
Hı. Kilidi aç diyor sana.
Aa, ben o kilidi açmayacağım. Sen açmak istiyorsan sen bilirsin. Ha, tamam. Sen orayı aç, burayı kilitleyelim.
Burayı açıp burayı... Hı.
Ne?
Beni çağırıyor. Ne? Veba diyor.
Ne diyor?
Veba. Ne yapayım ben vebanı? Bizde yok o. Geçti o, bilmem kaç bin yıl önceydi. Nasıl? Biz hangi yıldayız? Dokuz. Hı? Bir. Bir. Bin. Bin. Bir.
İki.
Bir. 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 Dokuz. Bin yüz on dokuzdaymışız.
Bin dok... Söyle bu ne demek istiyor? bin yüz on dokuz ne ya?
Bin yüz on dokuzuncu yıl demek.
Geçmişten mi geldi yani?
Evet. Niye?
Hep o maskelinin yüzünden. Eve nereden delik açtıysa artık bahçede bile çıkıyorlar ortaya. Ne oldu?
Kapıya zorluyor. Veba yok artık.
Git buradan.
Ne? Biz buraya, o oraya. Tek derdi o.
Hayır. Bence sen ona kapıyı aç, burayı kilitle. Hemen kapıyı aç, burayı kilitle.
Öleyim yani. Beni ve şey burada feda et.
Hayır, ben burada bekliyorum. Sen kapıyı aç, içeri kaç git.
Orada bekle ki ikimiz de içeri gidemeyelim.
Hayır, ben işte buradayım. Bak, bak şimdi aç ona, aç ona. Kitle.
Anne git gide eve gireyim. Anne. Anne gofret orada.
Ne?
Anne kedinin yanına gidin diyor.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Söyle.
Açmıyorum zaten. Anne yaptığına bak.
Söyle, neyine güveneceğiz biz bunun ya? Ne dediğini bile anlamıyoruz ya.
Sopa yok mu? Tava yok mu?
Tava çekmecede.
Alsana!
Ay! Tut şunu. Hazır mıyız?
Bir şey yaparsan vururum.
Bir, iki, üç.